Evet arkadaşlar, sözcük türlerine zamir konusu ile devam ediyoruz. Zamir deyince aklınıza gelmesi gereken şey ismin yerini çeşitli anlam ve görevlerle tutan kelimelere ve bazı zamir denir arkadaşlar. Şimdi zamirler isim soylu sözcükler olabilir. Bir veya birden fazla ismin yerine geçici olarak tutabilir. Anlamdan çok görev yönü ağır basar arkadaşlar zamirlerin. Bunları unutmayın. Aynı zamanda ismin çekim ekleri olan hal ekleri olabilir, iyelik ekleri olabilir, çoğul ek olabilir. Birkaç istisna dışında alırlar. Çekim eklerini birkaç istisna dışında alıyorlar. İsimler gibi tekil ve çoğul şekilleri de vardır zamirlerin arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Soru üzerinden de konuyu anlatmaya devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamiri kullanılmamıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Kişi zamiri arkadaşlar, şahıs zamiri olarak da sorulabilir aynı zamanda size. Kişi ve şahıs aynı şeyi ifade eder. Zamir de karşınıza adıl olarak gelebilir. Adıl da zamirin diğer adı olduğunu unutmayın. Artık ÖSYM <clears throat> zamir demektense arkadaşlar diğer adı olan adılı söylemeyi tercih ediyor. Mutlaka çalıştığınız konularda başlıkların diğer adları varsa ezberleyin. Zamir yerine adıl diyebilir, kişi yerine şahıs diyebilir arkadaşlar. Şimdi kişi ve şahıs zamirlerimiz kişi isimlerinin yerine kullanan zamirlerdir. Mesela teklik zamirlerine bakacak olursak birinci teklikte, birinci tekilde yani ben, ikinci tekilde sen, üçüncü tekilde o. Kişi zamirini görebiliriz. Birinci çoğulda ise biz, ikinci çoğulda siz, üçüncü çoğulda ise onları göreceğiz. Yani ben, sen, o, biz, siz, onlar. Eğer kişi adı yerine kullanıldıysa burada kişi zamiri var dememiz gerekir. Evet, hemen bakalım. Bizim evimiz okula onların evinden Uzaktı. Bizim evimiz derken buradaki kişi anlamındaki bizim. Yani Ayşe ve Fatma, yani bizim diyorum. Bizim evimiz okula onların evinden derken yine kişi zamiri onlar ve bizi görüyoruz. Biz birinci çoğul, onlar üçüncü çoğul olarak karşımıza gelir. Bu kitapları bana Ceren verdi dün derken bu kitapları diyor arkadaşlar. İşaret ediyor. Burada ne var? Burada işaret zamiri var. Pardon, işaret sıfatı var. Bu kitapları. Hangi kitapları? Bu kitapları. Kesinlikle buya bakmıyoruz onun için. Bana'ya bakıyoruz arkadaşlar. Ben. Ben burada bana şeklinde ses değişimi olmuş sadece. Burada yine birinci tekil kişi zamirini görüyoruz. Onları mutfaktaki raflara yerleştirebilirsin. Arkadaşlar buradaki onlar kişi anlamında mı? Bir bakalım hadi. Onları derken ben işaret etmiyor muyum? Rafların üzerine yerleştirebilirsin diyorsam işaret ettiğim şey insan olabilir mi? Hayır. O zaman C seçeneği kesinlikle kişi zamiri kullanılmamıştırın cevabı olmalı. Senin derken sen ikinci tekil kişi zamirimiz söz konusu. Bu kadar öyküyü o bile okuyamaz derken o üçüncü tekil kişi zamiri söz konusu. Cevabımız bu yüzden C seçeneğidir. Onları derken işaret etmiş, kesinlikle bir şahsın yerini tutan zamir söz konusu değil. Cevabımız bu yüzden C seçeneği. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir ek eylem alarak yüklem olmuştur demiş arkadaşlar. Evet, hemen verilen bilgiyi de okuyalım. Zamirler cümlede adların üstlendikleri çeşitli görevleri üstlenirler. Zamire ek eylem gelecek. Ek eylemi de kısaca anlatayım arkadaşlar. Ek eylemin birinci görevi isme gelerek yüklem yapar. Zaten burada da zamir ad, isim soylu bir türdür, sözcük türüdür. Buna ek eylem gelebilir. Ek eylem konusunu anlatacağım ama ek eylemin ikinci görevi de basit zamanlı, yani tek bir kip eki almış yüklemi bir kip eki daha ek eylem ekini getirerek birleşik zamanlı yapar. Şimdi bakalım sorumuzda ne diyor? Zamir ek eylem alarak yüklem olmuştur diyor. Hemen inceleyelim arkadaşlar.
Beni dün arayan kişi sanırım sizdiniz. Yani devrik bir cümle söz konusu burada. Cümle türlerinde çok üzerine duracağız. Yani yüklemimiz sonda değil de ortada yer aldığı için devrik cümle diyorum. Kurallı halini okudum ben size. Sizdiniz derken siz ikinci çoğul şahıs zamiri vardır burada. Onun için burada sizdiniz derken siz idiniz diyor arkadaşlar. Siz idiniz derken buradaki idi ek eylemdir. Siz ise zamirdir. Yani zamir ek eylem alarak yüklem olmuştur. Cevabımız direkt olarak A seçeneği karşımıza çıktı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamiri dolaylı tümleç görevindedir demiş. Hemen bu tip sorularda kişi zamirlerini ilk önce bulup sonra cümlenin ögelerine göre inceleyelim arkadaşlar. Söylediklerimi hiç kimseye anlatma derken kişi zamiri burada yok zaten. Ben, sen, o, biz, siz, o, ben, sen, o, biz, siz, onları arıyoruz arkadaşlar. Burada yok. Sen arkadaşlarına rahatsız ediyor musun derken sen herkese üçer ekmek dağıtırdı. Kim? O dağıtırdı ama cümlede yer vermemiş. Onun için eledim. Onları ben de gördüm. Ben de dün gördüm. Pardon, dün sabah derken gördüğümü son alıyoruz. Dün sabah gördüm şeklinde olmalı. Onları yani kişiden bahsediyor. Gördüğü kişilerden bahsediyor. Burada var. Kendisi anlattı bize her şeyi derken bize var. İki seçeneği eledim. Sadece kişi zamirini bularak. Şimdi dolaylı tümleç olup olmadığına bakalım. Ediyor, rahatsız ediyor musun? Kimi? Arkadaşlarını. Rahatsız eden kim? Sen. Burada özne görevinde. Onun için cevabımız B seçeneği olamaz. Onları ben de gördüm dün sabah derken gördüm, ben gördüm. Burada gizli öznemiz var. Kimi gördüm? Onları gördüm. Burada nesne görevinde bize dolaylı tümleci soruyordu. Bunu da eledim. Cevabımız E seçeneği olarak çıktı ama hemen inceleyelim onu da. Kendisi bize her şeyi anlattı şeklinde kurallı hale getirerek incelerseniz cümlenin ögelerini daha kolay bulursunuz. Anlattı yüklem. Kim anlattı? O anlattı. Kime anlattı? Bize anlattı. Kime sorusunun cevabı arkadaşlar bize dolaylı tümleci verir. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Çünkü soru bize kişi zamirinin dolaylı tümleç görevinde oluşunu soruyordu.
Evet, dördüncü soruda aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamaya örnek olabilecek bir kullanım vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Zamirler adların yerini tutabilecekleri gibi bir cümleyi karşılayabilecek şekilde de kullanılabilir. Bakın, dikkat edin. Bir cümleyi karşılayabilecek şekilde de kullanılabilir demiş. Sadece adın yerini tutmuyor yani. Adam yaşadıklarını toplumsal yarar adına romanlaştırdım derken dinleyenler alaycı bir bakışla onu süzüyorlardı. Adamı süzüyorlardı dememişler de onu demişler. Burada buna ait bir örnek söz konusu değil. Bir cümleyi karşılayacak şekilde kullanılmamış. Grafiklerin yanlış çizilmesine bunlar sorumluymuş meğer. Bunlar derken işaret etmiş arkadaşlar. Burada da yine cümleyi karşılayacak şekilde bir zamir kullanılmamış. Yazdığım öyküleri burada derken yine kelime bazında bir zamir yerini tutma söz konusu. Onlarla aynı koşullarda yarışıyor olmamız bizi oldukça sıkıntıya soktu derken yine biz birinci çoğul söz konusu, birinci çoğul zamirimiz söz konusu, kişi zamirimiz. O yüzden burada da kişi bazında kesinlikle cevabımız E ama bakalım. İnsanın tükenmeyen tek sermayesi itibarıdır demişti. Babam ve ben bunu kendime kılavuz edindim derken bir cümleyi karşılayacak şekilde babam ve ben, yani biz bunu kendimize kılavuz edindim derken buna örnek olabilecek bir kullanım E seçeneğinde görüyoruz. Beşinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde ne sözcüğü soru zamiri değildir diye sorulmuş arkadaşlar. Soru zamirini bulabilmek için n'nin yerine isim getiremediğinize bakın arkadaşlar. İsim getiremiyorsanız ismin yerini tutan bir ne söz konusu değildir. O yüzden cevapları yaparken bu şekilde inceleyelim. O arkadaşlarıma benim hakkımda ne söylemiş? Yalancı olduğunu söylemiş mesela. Pardon. O arkadaşlarıma benim hakkımda çok konuştuğunu, ya olmaz. Ne söylemiş? Konuşkan olduğunu söylemiş. Konuşkanlığı. Yine ismin yerini tutmuş. Onun ne yapmak istediğini bir türlü anlayamadım. Burada da yine ne zamiri söz konusu. Böyle bir insanda ne buluyorsun? Ne buluyorsun?
Yine ne sözcüğümüz soru zamiri olarak kullanılmış. Kuşlar havada ne dolanıp duruyor böyle derken ise ne dolanıp duruyor? Burada ne dolanıp duruyor soru zarfı olarak kullanılmış arkadaşlar. Soru zarfı olarak kullanılmış. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. Evet, numaralandırılmış dizelerin hangi ikisinde iyelik zamiri kullanılmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. İyelik zamiri ile ilgili sorular geldiğinde bakmanız gereken şey arkadaşlar, isim tamlamasının tamlanan kısmında kullanılan iyelik eklerinin bir diğer adı iyelik zamiridir. Yani isim tamlaması bulacaksınız. Tamlanan kısmında iyelik zamiri olup olmadığına bakacaksınız. Bu kadar basit. Bir de tamlananda kullanılan ismin neye ve kime ait olduğunu iyelik zamiri bildirir. Hangisinde var? Hangilerinde var? Bir bakalım hemen. Elimde değil ki seni düşünüyorum geceleri derken, seni düşünüyorum derken arkadaşlar ne var burada? Düşünüyorum. Burada kesinlikle iyelik zamiri var. Dönsün ufuklarda, bulutlarla başın, senin başın, senin başın derken de var. Gece çıkmış dağlara serinlemiş, o serinlemiş. Bakın burada o serinlemiş diyorum. Burada kesinlikle yok. Çünkü serinlemiş burada yüklem görevinde ve miş geçmiş zaman anlamı katar. İyelik zamiri değildir. Kara haber tez duyulur. Duyulurdaki duyulur. Geniş zaman anlamı. Beni unutsun demişsin derken de unutsun beni demişsin de hemen değiştirerek söylüyorum. Yani kurallı hale getirmeye çalışarak söylüyorum arkadaşlar. Yine yok. İyelik zamiri olarak kullanılanlar 1 ve 2. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde zamir kullanılmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Yaşadığı konağa birkaç defa gittim ama beni yanına sokmadılar. Ben kişi zamiri. Onu en son park otelde gördüm. Kimi? Onu yine kişi zamiri. O yıllarda, bakın o yıllardan bahsediyor. Kişi olarak kullanılamaz burada. İstanbul'da çok güzel yerler, çok güzel günler geçirdim derken yok. Pek çok insanla yakınlık kurdum derken pek çok insan, nasıl insan? Pek çok insan. Burada da yine sıfat söz konusu ama isim yok. Yaşlandıkça bazı hatıralar insanın kemikleşen bir parçası haline geliyor derken ise yine yok arkadaşlar.
Cevabımız olan şıklar 1 ve 2 olduğu için A seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamayı örnekleyen bir kullanım yoktur diye sorulmuş yine arkadaşlar. Belgisiz zamirlerin çoğu belgisiz sıfatların çekim eki almış halidir. Belgisiz sıfat olacak, çekim eklerinden birini alacak ve belgisiz zamir olacak. Böyle bir örnek arıyoruz arkadaşlar. Hangisinde var bakalım. Böyle davranması birçoğumuzu kırdı. Birçoğumuzu derken arkadaşlar burada belgisiz sıfat var ama birçoğumuz derken iyelik eki almış. Belgisiz zamir olmamış yani. Onun için pardon olmuş yani, onun için bunu eliyorum. Yok olanı soruyor çünkü burada var birçoğumuz derken. Sen herkese gereğinden çok değer veriyorsun. Burada var mı? Yok. Burada herhangi bir belgisiz zamir söz konusu değil. Tanıştıklarımın kimileri derken kimileri de var. Bunu da eledim. Hiçbirimiz derken arkadaşlar burada da var. D'yi de eledim. Bazı sorunları tek başına çözmelisin. Bazılarını yardım alarak derken yine var. Ama B seçeneğinde olmadığı için cevabımız B seçeneği. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde zamir vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Yine çok sık karşılaştığımız soru tiplerinden birisi. İki kaçaktık İstanbul'da. Hatırladın mı? Burada var mı? İki kaçaktık İstanbul'da, hatırladın mı? Yok arkadaşlar. Birinci seçenekte zamir yok. Hemen A ve B'yi eledim. Deniz kenarında rüzgarın saçlarını okşamasını sevmiştim derken var mı? Deniz kenarı derken ikisi de isim arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlaması var çünkü. Rüzgarın saçlarını okşaması derken ise rüzgarın saçları belirtili isim tamlaması. Rüzgarın okşaması derken yine belirtili isim tamlaması var. Yine isim, isim, isim. Zamire yer verilmemiş arkadaşlar. 2 olan seçeneğimiz zaten yok. A'yı elemişiz. Sesler geliyor öteden beriden. Ama kutsal saydığımız bu zamanın içinde yok hükmünde bizim derken var arkadaşlar burada. Üçüncü kesinlikle olacak. Zamanımızın çelik duvarlarla çarparak kırılan sesleriydi bunlar derken yine zamanımızın bunlar derken var. Yani cevabımız C seçeneği.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işaret zamiri bir durumun yerini tutmuştur diye sorulmuş arkadaşlar. Bizim zamirlerimiz hakkında bilmemiz gereken en önemli şey kaça ayrıldığı. Şimdi soru zamiri ile ilgili bir soru çözmüştük. Demek ki soru zamirimiz var. Belgisiz zamirle ilgili biraz önce soru çözdük. Belgisiz zamir var. İşaret zamirimiz var. İşaret zamirinin aklınıza gelmesi gereken şey o, bu, şu, bunlar, şunlar, öteki, beriki, ora, bura, şura, orası, burası, öylesi, böylesi gibi herhangi bir şeyi işaret ediyorsa kesinlikle işaret zamiri var diyeceğiz. Bir dönüşlük zamirimiz vardı. Dönüşlük zamiri de kendi kelimesiyle yapılır. Hemen bakalım. Burada işaret zamiri durumun yerini tutmuştur diye sorulmuş sorumuzda. İşaret zamirleri adların yerini tuttukları gibi daha önce ifade edilmiş bir durumun, kavramın ve cümlenin yerinde tutabilir. Hemen bakalım. Şunların sözüne aldanıp da bana tavır almanı hiçbir zaman kabullenmeyeceğim. Burada var mı? Şunların sözü. Burada yok arkadaşlar. Kölelerin her zaman bir amire ihtiyacı vardır. Bunu sen de biliyorsun derken yine burada da bu kullanıma örnek verecek bir kelimemiz, yani bir karşılık yok. Bunlara derken arkadaşlar çok fazla itibar etmediğimiz için kendilerini, kendi dönüşlük zamirimiz, kendilerini yükseklerde görüyorlar. Yine durumun, kavramı ve cümlenin yerini tutmamış. Onun için eliyorum. Sevinç, üzüntü, nefret gibi duygular birbirinden çok da bağımsız değildir. Bunları birlikte değerlendirmeliyiz. Zaten açıklamış arkadaşlar. Onun için yine bir cümlenin yerine tutmamış. Çocuklar durmadan birbirlerine hakaret ediyor. Artık buna göz yumamayız. Şimdi buna demiş de çocukların birbirine hakaret etmesine göz yumamayız dememiş. Onun için çocukların birbirine hakaret etmesine yerine bunayı kullandığı için bir durumun, bir cümlenin yerine zamir kullanılmış. O zaman E seçeneğinde kesinlikle bu kullanıma örnek vardır diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük ilgi adılından sonra yönelme durum eki almıştır? Yönelme durum ekimiz neydi? E ve A. Şimdi ilgi adılımız olacak. İlgi adılımızdan sonra ise yönelme ekimiz olan A, E'yi alacak arkadaşlar. Bizim ilgi adılımız ne arkadaşlar biliyor musunuz? İlgi adılı deyince aklınıza gelmesi gereken şey ki. İlgi eki ki'dir arkadaşlar. Hemen ki'nin olduklarına bakıyoruz. Kapıdakilerin Onlarınkine, bizimkinde, bugünkünü, bakalım burada var mı? Seninkiden. Bakın ilgi zamiri olan ki'leri gördük bu şekilde. Bize ne diyor soruda? İlgi zamiri olan ki yönelme durum ekini almıştır. Yönelme durum ekimiz neydi? EA. Hangisi almış arkadaşlar? Burada yok bakın. Burada var. Burada bulunma var. Burada yine yok. Burada bugünkünü derken yine belirtmiş. Seninkinden derken ayrılma var. Ayrılma var. Bulunma var. Belirtme var. Ama bize yönelmeyi sorduğu için kesinlikle cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, zamirle ilgili bilmeniz gerekenleri de anlatmış bulunuyorum. Zamirle ilgili unutmamanız gereken şey, kişi zamirlerinin ben, sen, o, biz, siz, onlar olduğu. Dönüşlük zamirinin kendi olduğunu unutmuyorsunuz. Kendiyi gördüğünüzde dikkat ediyorsunuz. Bu arada anlatım bozukluklarında ben kendim yaptım, sen kendin yap gibi ifadeler verilirse kesinlikle anlatım bozukluğu oluşturmaz. Anlamı pekiştirmek için bazen şahıstan sonra kendin, kendim gibi kendi dönüşlük zamirini görebilirsiniz. Herhangi bir anlatım bozukluğu yaratmaz. İşaret zamiri o, bu, şu, onlar, bunlar, şunlar kesinlikle bir şeyi işaret anlamı içeriyorsa ve ismin yerini tuttuysa işaret zamiri söz konusudur. Belgisiz zamirler ise bazıları biri, çoğu, azı, bazısı, tümü, bütünü gibi belirsizlik anlamı katan sözcükler kesinlikle ismin yerini tuttuysa belgisiz zamir olur. Soru zamirleri ise ne, nere, kim, hangisi, nereye, nereden, kaçı gibi isimlerin yerini soru yoluyla tutan zamirlerdir. Bunları unutmuyorsunuz. İlgi zamirini şimdi görmüştük zaten. İlgi zamiri ekimiz ki, iyelik zamiri ise tamlama oluyordu, isim tamlaması ve tamlananda kullanılan ismin kime ve neye ait olduğunu belirten iyelik zamirimiz kullanıyordu. Bir diğer adıyla tamlananın diğer adı iyelik zamiri diyebiliriz. Bizim kitabımız derken kitabımızdaki mız mesela. Bunları unutmuyorsunuz. Ya da günlerimiz bir çırpıda bitiverdi derken günlerimiz kimin? Bizim günlerimiz derken burada yine iyelik zamiri olarak kullanılmıştır. Yapısı bakımından zamirler karşımıza gelmedi ama basit yapılı zamirler kök halinde olacak. Biraz önce bir öncekisi dersimizde isimlerde söylediğim gibi. Birleşik yapılı zamirlerimiz ise mesela biraz, kim ise kimse olmuş, bir takım derken bir takım olmuş. İki tane zamirin birleşmesi sonucunda oluşan birleşik yapılı zamirlerden bahsedebiliriz.
Burada yıldız atıyorum. Bunu mutlaka bilmiyorsanız yazın. Türemiş yapılı zamir yoktur. Türemiş yapı yönünden baktığınızda türemiş yapılı zamir yoktur arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Yani zamirlerin türü bakımından diğerlerinden farklı diye sorulduğunda 4 tanesinde basit, bir tanesinde birleşiktir. Ya da 4 birleşik, biri basittir. Türemişe bakmanıza gerek yok. Çünkü türemiş yapılı zamir söz konusu değildir. Evet, zamirlerle ilgili söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. İsimlerin yerine tutmuş olması özelliğini unutmuyorsunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.